OpenAI'nin Son Hamlesi: Haber Dünyasında Devrim başlıyor. Yapay zeka artık yalnızca sağlık, nükleer enerji veya teknolojiyle sınırlı kalmıyor. Medya sektöründe de güçlü bir giriş yapıyor. Sam Altman'ın liderliğinde OpenAI haber odalarının A I destekli araçlarla donatarak gazetecilerin iş süreçlerini hızlandırmayı hedefliyor. Özellikle A I O S ortaklığıyla dünya çapında yüz altmıştan fazla haber kuruluşu işbirliği yapmaya hazırlanıyorlar. Peki bu ne anlama geliyor? Haber özetleme, içerik analizi ve dağıtım süreçlerinde yapay zeka aktif rol oynayacak. Gelecekte ise haber üretimi tamamen otomatikleşebilir. Medya dünyasında büyük bir değişim kapıda. Axel Springer, Associated Press ve Atlantic gibi dev isimlerle yapılan ortaklık sayesinde A I destekli içerik üretimi ve etkileşimli haber deneyimleri hız kazanacak. Böyle bir sistem Türkiye'deki haber sektöründe ciddi etkileyebilir. A I destekli haber üretimi, A P I erişimi ve diğer eğitimler sektörde yeni bir dönemi başlatacak. Sizce yapay zeka haberciliğinde entegrasyon olumlu bir devrim mi? Yoksa gazeteciliğin doğasını bozacak bir gelişme mi? Yorumlarda tartışalım.